Merhaba sevgili gençler, Yitiz Akademi'den selamlar. Ben Recep Hoca. Bugün sizlerle Günay Yayınlarından Zekat ve Sadaka ünitesi ile ilgili sorular çözeceğiz. Sizden ricam soruları önce durdurun, videoyu durdurun. Soruları çözün, cevaplarınızı bir yere yazın. Daha sonra birlikte çözdükten sonra cevaplarınızı kontrol edersiniz. Bu arada test bittikten sonra cevaplarınızı yorumlar kısmına yazarsanız kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı sevinirim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Bu parçaya göre Begüm Maun suresinin hangi ayetini kastetmektedir? 1. Begüm sahilde yürürken 14 yaşlarında ayakkabı boyacılığı yapan bir çocuğu 40'lı yaşlarda bir adamın onu dövdüğünü gördü. Olayın olduğu yere doğru yürüdü ve orada olanlara neler olduğunu sordu. İçlerinden biri, yazık bu çocuğun babası yok, ailesini geçindirmek için çalışıyor, ayakkabıları 2 liraya boyuyor. Bu adam ona 1 lira verdi. Çocuk duruma itiraz edince de dövmeye başladı dedi. Begüm'ün aklına derste işledikleri Maun suresi geldi. İçinden asıl bu adama yazık. Maun suresinin tüm ayetlerini bilseydi böyle davranmazdı dedi. Bu parçaya göre. Şimdi arkadaşlar Maun suresi iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümü yardımlaşma paylaşmayla alakalı yerlerden bahsediyor. İşte yetimin itip kalkmanın kötü olduğunu, işte yardımlaşma teşvik etmemenin kötü olduğunu anlatan ayetler vardır. İkinci bölümünde ise namazla ilgili yerler vardır. Şimdi buraya baktığımız zaman burada çocuğa yapılan şey neydi? Dövmesi, itip kalkması. Dolayısıyla bu parçaya göre namazlardan bahsetmiyor arkadaşlar. Namazla ilgili yerler yok. Dolayısıyla 2 ve 3'ü eliyoruz. Doğru cevabımız arkadaşlar 1A, yalnız A olacaktır arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Bu hadiste verilmek istenen asıl mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Resulullah bir gün şu şekilde buyurdu. Zalim de olsa, mazlum da olsa kardeşine yardım et. Şurası önemli arkadaşlar. Bunun üzerine birisi, ey Allah'ın Resulü, eğer mazlumsa yardım ederim. Bunu anladım da ama zalimse ona nasıl yardım edeceğim dedi. Hazreti Peygamber buyurdu ki onu zulmünden uzaklaştırırsın veya onun zulmünden uzaklaştırırsın veya onun zulmüne engel olursan bu da ona yardım etmiş olursun dedi. Bu hadise göre hangisi asıl mesajdır? Bakalım. Zalim insanlara iyilik yaparak onlara mesaj verebiliriz. Olabilir. İnsan her şartta ve her durumda insanlara yardım etmelidir. Olabilir. Arkadaşlarımızın yapacağı bir kötülüğe sessiz kalmak da ona yardım etmektir. Arkadaşlarımıza yapacağı bir kötülüğe sessiz kalmak da ona yardım da direkt gider. Peygamberimiz insanlara yardım etmenin yöntemlerini anlatmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar baktığımız zaman Burada C şıkkı gitti. En yakın şıklar arkadaşlar. Peygamber Efendimiz insanlara yardım etmenin yöntemlerini anlatmış. Sanki birçok yöntem varmış gibi bir mana anlaşılıyor. D şıkkını eliyoruz arkadaşlar. Zalim insanlara iyilik yaparak onlara mesaj verebiliriz. Sadece zalim değil, mazlum da var burada. Bu da gider. Bir tane konuyu tek aldığı için. Dolayısıyla en kapsamlı yargı insan her şartta ve her durumda insanlara yardım etmelidir arkadaşlar. Doğru cevabım B şıkkı olacaktı. Hemen geçelim 3. soruya. Büyütelim biraz arkadaşlar. Tamam. Diyor ki kalemimizi aldık. Bu parça ile ilgili aşağıdaki hangisine ulaşabiliriz? İslam hayatın her alanında dürüstlüğe önem vermiş, aldatmayı ve insanları mağdur etmeyi hoş görmemiştir. Türkçeden hatırlarsınız arkadaşlar. Paragrafın asıl verilmek istenen mesajı ya birinci cümlededir ya son cümlededir. Burada zaten birinci cümlede bize verilmek istenen mesajı vermiş. Devam edelim. Sonra örnek veriyor. Örneğin bir esnafın tartıda ve ölçüde hile yapmaması, bir insanın yalancı şahitlik yapmaması ya da bir patronun işçisini mağdur etmemesi dinimizce uygun değildir. Bakın örnek vermiş. İşte Hazreti Şuayb Aleyhisselam da kavmi de tartıda ve ölçüde hile yapmış ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarmışlardır diye örnekler vermiş. Bu parçada hangisine ulaşabiliriz? Hazreti Şuayb'ın kavmi helak edilmiş. Doğrudur ama burada böyle bir bilgi yok. Eliyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlak örneği de doğru ama burada Peygamber Efendimiz'den hiç bahsetmediği. Dürüstlükle ilgili ayetler var. Hiç ayet yok. Arkadaşlar doğru cevabım İslam güzel ahlak dinidir. Zaten ilk cümle bana bunu açıklamıştı. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki soruya. Şöyle büyütebiliyor muyuz? Evet. Şunu alabilir miyiz? Şöyle tekrar büyütelim. Arkadaşlar diyor ki aşağıdaki cevaplardan hangisinin sorusu verilmemiştir? Hemen kalemimizi aldık. Zekat nedir? Sadaka nedir? Ve infak nedir? Sorularının cevaplarını bulmaya çalışacağız. Dinen zengin sayılan Müslümanların yılda bir kez mallarının belli bir miktarını, belli bir miktarı derken arkadaşlar yılda bir kez demiş, bir de belli miktarını ihtiyaç sahipleri. Bu nedir arkadaşlar? Hop, zekat. İkincisine baktığımızda Müslümanın Allah'ın rızasını kazanmak için sahip olduğu mallardan harcama yapması arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İnfak eşittir harcama yapmaktır. Allah rızası için tabi olmak şartıyla. Bir Müslümanın Allah'ın sevgisi kazanmak amacıyla yaptığı hayırlı işlerin tamamı, hayırlı işlerin tamamı da arkadaşlar sadakadır. Dolayısıyla D şıkkı kaldı. Bakalım D şıkkı neyden bahsediyormuş? Allah'ın sonsuz ilmi ve iradesiyle evrende olmuş ve olacak her şeyi takdir etmesidir. Bu da arkadaşlar kader diyoruz. Geçelim bir sonraki sorumuza. Beşinci soruya bakalım arkadaşlar.
Yardımlaşma ve dayanışma kavramları düşünüldüğünde yukarıdaki ayetlerden hangileri doğrudan bu kapsamda değerlendirilebilir? Doğrudan istediği arkadaşlar bizden. Biz direkt yardımlaşma paylaşma ile ilgili ayet bulacağız. İyilik ve takva konusunda yardımlaşın. Direkt. İyilikte yardımlaşın. Biri aldık arkadaşlar. Bir de namazı kılın, ona korkup sakının diye emrolunduk. Huzura götürülüp toplanacağız odur. Arkadaşlar bu namazdan bahsediyor. İşte bunlar dünyada da ahirette de çabaları boşa giden kimselerdir. Onlar hiçbir yardımcıları yoktur. Hiç yardımlaşmadan doğrudan bahsetmedi. Dörde bakalım. Ey müminler, siz hayır işlerinde yarışın. Hayır işlerinde yarışın arkadaşlar. Direkt bahsedilen 1 ve 4. 1 ve 4 varmış şıklarda bakalım. Evet, D şıkkında varmış. Doğru cevabımız D şıkkı. Altıncı soruya bakalım arkadaşlar. Şöyle yapsak. Altıncı soruya baktığımızda bu anlayışa sahip bir kişi öncelikle aşağıdaki ayetten hangisini hatırlatmamız gerekiyor? İstanbul Mısır Çarşısı'nda lokumcu olan Ali Bey, savaş nedeniyle ülkemize gelen Suriyelilerin sınır dışı edilmesi gerektiğini düşünmektedir. Ülkemizdeki işsizliğin tek nedeni olarak Suriyelileri görmektedir. Diğer insanlara zekat ve sadaka vermesine rağmen Suriyelilere vermemeyi tercih etmiştir. Biz böyle yapan Ali Bey'e ne demeliyiz ilk başta arkadaşlar? Çok önemli. Biz ilk başta innemel mu'minune ihvetun olan işte müminler ancak kardeştir ayetini ona hatırlatmamız gerekiyor ki Müslüman kim olursa olsun o bizim dinen kardeşimizdir demeliyiz. Bütün insanları bir kefeye koymamalıyız. Burası çok önemli arkadaşlar. Doğru cevabım A şıkkı. Yedinci soruya baktığımda Gülbahar'ın yardımlaşma paylaşma anlayışını düzeltebilmesi için Begüm'ün ona hangi hadis ile cevap vermesi gerekiyor? Bakalım. Diyor ki Gülbahar pardon. Bugüne kadar elde ettiklerimi çalışarak kazandım. Çok zor çocukluk geçirdim. Kimse bana yardım etmedi. Merhamet görmedim. Bu yüzden kimseye yardım etmem gerektiğini düşünmüyorum diyen Gülbahar'a Begüm diyor ki ne cevap verse tam yerinde oturur arkadaşlar. İnsanlara güler yüz göstermen sadakadır. Çok da bir ilgisi yok arkadaşlar. Zekat İslam'ın köprüsüdür. Zekattan bahsediyor. Bu farklı bir şeyden bahsediyor. Bu da gitti arkadaşlar. Ey Allah'ın kulları, tedavi olunuz. Sağlıkla alakalı bir konu. Geçiyoruz. D'ye bakalım. Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet etmede ve şefkat göstermede bir bedenin organları gibi olmalıdırlar. Her ne kadar sen görmemiş olsan da biz böyle olmalıyız diyor Begüm Gülbahar'a diyoruz ve arkadaşlar 8. soruya bakalım. Metinde altı çizili bölüm aşağıdaki kavramlardan hangisi için bir örnek oluşturur? Arkadaşlar bir önceki soruda çözmüştük. Önceki sorularda hayırlı işlerin tamamı neydi arkadaşlar? Tabii ki sadaka.
Bu ayette hangisi çıkarılamaz? Bakalım. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şey ortak koşmayın. Hiçbir şey ortak koşmamak arkadaşlar. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakınımızdaki arkadaşa, yolcuya, elinizin altındakilere iyilik edin. Şüphesiz Allah kibirlenen ve övünenleri sevmez. Hangisi çıkarılamaz? Allah böbürlenenleri sevmez. Şurası arkadaşlar. Kibir ve işte övünmek buraya geliyor. Bu gider, bu var. Allah'a hiçbir şey ortak koşmamalıyız. Hiçbir şey ortak koşmamalıyız. Bu da var arkadaşlar. Bu da gitti. Allah en çok ana babaya iyilik ediyor. Şu en çok ifadesi bir kalsın. D bakalım, iyilik yapmak Allah'ın bir emridir. İyilik yapın diyor arkadaşlar. Burası. Şu C şıkkı bizim doğru cevabımız. Diyor ki Allah en çok ana babaya. Arkadaşlar denemede çok dikkatli olun. En çok, çok, yalnız gibi ifadelere çok dikkat edin. Bu gibi ifadeler kelime oyunlarıdır arkadaşlar. Bu kelime oyunlarına gelirseniz soruyu kaybedersiniz. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. En çok diye bir şeyden bahsetmediği için doğru cevabım C şıkkı. Son soruya bakalım arkadaşlar. Şöyle biraz büyüteyim. Evet. Diyor ki şöyle diyen bir ilahiyatçının zekat ile ilgili asıl vurgulamak istediği hangisi olabilir? Neyi vurgulamak istiyor arkadaşlar? Bakalım. Diyor ki İnsan fıtraten yardımlaşma ve paylaşmaya yatkın doğmuştur. Zekat ibadeti ise yaratılışta var olan bu duyguyu açığa çıkaran bir işleve sahiptir. Mal ile yapılan bu ibadetin bireysel ve toplumsal faydaları vardır. Bireysel faydası insandaki bencillik, cimrilik, mala düşkünlük gibi kötü duyguları yok etmekteyken toplumsal faydası ise daha ziyade toplumdaki huzuru artırmaya yöneliktir. İnsanlar arasında sevgi, saygı, merhameti, güveni ve mutluluğu arttırıyor. Asıl vurgulamak istenen nedir? Bakalım arkadaşlar. A. Bireysel faydası bizi ilgilendirir. Toplumsal faydası toplumun genelini ilgilendirir. Bir kalsın arkadaşlar. Zekatın bireysel ve toplumsal olarak önemli faydaları vardır. Doğru. Kötü duygularımızı törpüleyen, güzel duygularımızı açığa çıkaran özelliği vardır. Doğru. Paylaşmanın ve yardımlaşmanın fıtratla herhangi bir ilgisi yoktur. Yanlış. A, B, C doğru. Ama asıl vurgulanmak istenen arkadaşlar şuradaki altını çizdiğim bencillik, cimrilik, mala düşkünlük gibi kötü duyguları yok etmesiyle meşhurken toplumda da bunları ne yapıyor arkadaşlar? Sağlıyor diye doğru cevabım arkadaşlar C şıkkı olacaktı. Kötü duygularımızı törpülüyor, güzel duygularımızı açığa çıkarmasına vesile oluyor diyoruz arkadaşlar. 10 soruluk videomuz bitti. Bir sonraki videoda diğer soruları ele alacağız arkadaşlar. Bizi Yitiz kanalını takip etmeyi unutmayın. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.